Sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Yanımda arkadaşlarım var. Yiğit ve Talha.
Yiğit'le. Merhaba.
Merhaba bu arada arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, aşağıdan bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın. Benim videolarıma hiç yorum yazmıyorsunuz arkadaşlar. Tek arkadaşlarım yazıyor. Evet arkadaşlar.
Yeni fotoğraf.
Ne fotoğrafı?
Fotoğraf diyorum ya, video. Evet arkadaşlar, siz bizi aldırmayın.
Evet arkadaşlar. Yükleniyor. Yüklenirse tabii oynayacağız. Bir dakika geçti.
Doğru. Nasıl yapmışım?
Evet arkadaşlar.
Bir dakika, nerede? Tamam. Çıkartmalar gibi burası PUBG diyor. Türkiye'den yazılı. Bu ne uygulaması ya?
Evet arkadaşlar.
Bu uygulama internetli mi? Hayır tabii ki de. Adı ne? Bak. Arkadaşlar siz bizi aldırmayın. Siz videoyu izleyin. Ha bak bir var.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Güzel. Bir de ben buraya yapıyorum kafa fotoğrafı. Ne koysam fotoğrafı?
Ben de buradan yapıyorum.
Ben onu öğrendim orada. Bunu mu koysam? Bu.
Evet arkadaşlar.
Tamam, koyacağım onu zaten.
Başlıyoruz.
Dur bir ilk önce bakın böyle.
Evet arkadaşlar. Evet. AKM'mi alayım. Ay çok donuyor arkadaşlar. Donmadan dolayı. Çok özür diliyorum sizden. Hemen şuraya çıkalım arkadaşlar. Niye çıkamıyor bu ya? Ha. Gıcık orası.
İnternet çekim kenarı. Burada yazıyor zaten.
Aa, adam vurdu beni ya. O zaman Ertuğrul Baba gel baba gel baba. Birisi var mı arkadaşlar? Ah be arkadaşlar. Vuruyordum adamı. Ha, 4 x'im gelmişti benim. Evet çantaya bakıyoruz ve gelmiş.
Oha. Bak.
Tek atan silahımızı alıyoruz.
Bunlar ne alaka? Suriyeli mi bunlar ya?
Yürüsün arkadaşlar.
Baylar Rocky.
Bak şerif diyelim. Yazısı. Oldu. Şunu arkadaşlar
Şerif. Arkadaşlar öldürdüler.
buraya.
Öldürdüler.
Ya. Orası kapanıyor. Orayı kapatacağım ben.
Tuttum ağzını. Ya arkadaşlar beni nasıl fark ediyorlar?
Bir dakika.
Prolar herhalde bunlar. Çal beni çal gecenin. Evet arkadaşlar ya nasıl oluyor?
Nerede benim su?
Çal beni çal beni.
Hı. İnternetten çekelim.
Selamun aleyküm. Abi. Evet arkadaşlar.
Gel.
Suriye'de konuşmayın kanka.
Ya bu
Türkiye'de konuşun ya. Biz de anlayalım yani.
Niye? Bunu.
Evet arkadaşlar.
Bunu alaka?
Adıma bak. Evet arkadaşlar nasıl oluyorlar arkadaşlar ya? Çal beni. İnternet sorunu var ve kazandılar arkadaşlar.
Evet. Nerede kayıt ki?
Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Gözüme.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Oha.
Yorum yazmayı da unutmayın.
Oo.
Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay güle güle.